Arkadaşlar merhaba. AçıkTercih Açık Öğretim olarak bir süredir video eklemiyorduk. Ama bu arada sizlerden sorular gelmeye devam etti. Henüz aslında herhangi bir gelişme yok. Yani bundan dört beş gün önce, bir hafta önce bıraktığımız yerde bütün olaylar olduğu gibi duruyor. Yeni bir gelişme yok ama soruların yoğunlaştığı noktalar var ve bir de bu en son durumlardan da haberi olmayan birçok arkadaşımız var. Ee, tabii bir de endişeliler var. Ee, bu nedenle böyle bir videoyu yapma gereği duyduk. Evet, ikinci dönem sınavları ile ilgili kayıt yenilemeler başladı. İlk kayıtlar başladı. Ama bundan hala haberi, haberi olmayan arkadaşlarımız var. Öte yandan ben ders seçimi yapamıyorum diye panik halde sorular soran arkadaşlarımız var. Yani ders seçimlerinin başladığını zannedip sadece kendisinin ders seçimi yapamadığını zanneden arkadaşlarımız var. Ve sınav nerede olacak, nasıl olacak şeklinde yine zaman zaman sorular gelmeye devam ediyor. Ve bir de hala maalesef ki sisteme giremeyen arkadaşlarımız var. Şimdi bu sorulara şöyle teker teker bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar kayıt yenileme ve ilk kayıtlar yirmi yedi Aralık itibariyle başladı. Başladı ama sadece kimin için? Açık Öğretim Lisesi öğrencileri için ve ortaokulu bitirmiş olan ve ilk defa açık liseye kayıt yaptıracak olanlar için. Yani, yani arkadaşlar henüz mesleki açık öğretim liseliler ve İmam Hatip açık öğretim liseliler için kayıt yenileme ve ilk kayıtlar başlamadı. Onlar on yedi Ocağı beklemeye devam edecek. Yine öte yandan örgün liseden geçiş yapmak isteyenlerin de birinci dönemin tamamlanmasından sonra harekete geçmeleri gerekiyor. Onlar için de henüz kayıtlar başlamış, nakiller başlamış değil. Evet, e, kimler için başladığını belirttim. Kayıtlar başladı mı sorusunu soran arkadaşlarımız kendi durumlarıyla ilgili de bilgi verirlerse bu açıdan soruları daha net bir şekilde cevap bulur. Ama zaten şu an bizim bu cümlelerimizi zahmet edip dinleyen herkes neyin ne olduğunu anlamış olacaktır. Öte yandan sınav tarihi belli oldu mu şeklinde yine çokça sorular var. Arkadaşlar sınav tarihi ile ilgili evet bir takvim yayınlandı. Ama sınavın tarihi nasıl belli oldu derseniz sadece Mart ayı şeklinde ve sınavın şeklinin de e-sınav olacağı şeklinde. Yani sınavın arkadaşlar e-sınav olarak Mart ayında yapılacağı belli ama henüz Mart'ın üçünde beşinde gibi bir tarih yok.
Ve ders seçimleri maalesef ki işin en kötü tarafı aslında bu galiba. Ders seçimleri hala başlamadı. Ee, sadece ortaokullu arkadaşlarımızın halk eğitim merkezlerine gidip kayıtlarını yaptırdıklarında, yenilettirdiklerinde zaten halk eğitim merkezi doğrudan kendisi onlar adına ders seçimini, ders atamasını yapıyor. Orada da tabii şöyle bir sorun var. E, liseli arkadaşlarımız hemen heyecanlanmasınlar. Onlar için dediğim gibi ders seçimi hala başlamış değil. Ortaokullar için sadece halk eğitimlerinde ders seçimi yapılıyor. Dediğim gibi orada da şöyle bir sorun var. Arkadaşlar açık ortaokul için bir dönemde on derse kadar ders seçimi mümkün. Yani, yani mesela altıncı sınıftan yeni açık öğretime, açık öğretim ortaokuluna başlayan bir arkadaşımız hem altı tane altıncı sınıf dersini hem de üstten dört tane yedinci sınıf dersini seçmesi, daha doğrusu onun adına seçilmesi mümkün. Yine mesela altıncı sınıf derslerinin bir kısmını vermiş olan, diyelim ki dört tanesini vermiş olan bir arkadaşımızın hem yedinci sınıftan e, ders seçmesi hem de altıncı sınıftan kalan derslerini seçmesi mümkün. Hatta hatta on derse tamamlayacak şekilde bir iki derste sekizinci sınıftan seçmesi aslında mümkün. E, dolayısıyla ders seçimini yaptıran arkadaşlarımızın kendi adına seçilen derslerin on tane olup olmadığına dikkat etmesinde fayda var. E, ki bu şekilde belki de bir dönemde mezun olmaları mümkün olacakken eğer eksik ders seçimi yapılmışsa e, fazladan bir dönem daha kayıt yenileme ve sınavla uğraşmaları gerekebilir. Bu duruma düşmemek için dediğim gibi ders seçimlerini kontrol etmelerinde fayda var ortaokullu arkadaşlarımızın. Evet, e, liseli arkadaşlarımız ne yapacak? Onlar için maalesef ki yeni bir gelişme yok. Onlar beklemeye devam edecek. Ve bu bekleme ne ile ilgili, neden kaynaklanıyor? Telafi sınavı ile bir alakası olabilir mi? Ya da sınavın yapılış şekliyle bir alakası olabilir mi? Bu sorular sıklıkla geliyor arkadaşlar. Özellikle sınav itiraz ücreti yatıran, sınava itiraz etmiş olan arkadaşlarımız ne zaman telafi sınavı yapılacak yoksa telafi sınavı yapılmayacak mı şeklinde sorular soruyorlar haklı olarak. Arkadaşlar e, herhalde on yedi Ocağı kalmadan bu konuda bir netlik sağlanır diye umuyoruz, bekliyoruz. Aslında ideal olan tabii ki ders seçimlerinin bir an önce açılması ve herkesin ders seçimini yapıp derslerine çalışmaya başlaması. Ki e, bu konuda bayağı arkadaşımız, epey bir arkadaşımız hocam ders seçimi yapamıyoruz, neye çalışacağız şeklinde e, bu durumdan yakınan birçok soru gönderiyor, yorumlar yapıyor.
Evet, maalesef ki dediğim gibi gerçekten onlar için kötü ama yapılabilecek şu anda bir şey yok. E, muhtemelen telafi ile ilgili de bir karar verilecek ve ondan sonra ders seçimleri de açılacak. <clears throat> Bu arada itirazlar da sonuçlandırılmış olacak. Evet, yine sisteme girişle ilgili daha önceden hem arkadaşlar yapılan resmi duyuruyu bildirmiş hem de bir video ile durumu anlatmaya çalışmıştık. Fakat e, bazı arkadaşlarımızın muhtemelen teknik bilgi ile ilgili yetersizliğinden de kaynaklanıyor. U R L nedir, adres çubuğu nedir, link ya da bağlantı adresi nedir? Bunu bilmedikleri için muhtemelen e, yani direkt kendi sayfalarının, kendi cihazlarının, tarayıcısının ön belleğindeki her neyse oraya direkt yönlendiriyor ya da Google tarafından ya da E-Devlet tarafından doğrudan yönlendiriliyor ve yönlendirilen yerdeki o adres çubuğu bilgisini fark etmediği için yine sayfa açılamadı, yine sisteme giremiyorum yakınmaları devam ediyor. Bu nedenle nedir bu U R L ya da link ya da adres çubuğu denilen şey? Arkadaşlar bunu göstermeye çalışalım. Bakın, e, Chrome tarayıcıda açık öğretim öğrenci girişine girmeye çalışıyoruz. Ve bakın girmeye çalıştığımızda A O L Web yazdığımızda direkt arkadaşlar tarayıcı çubuğunda otomatik olarak bir adres beliriyor. Ve bu adres dikkat edilirse aslında değişen eski adrestir. A O L web nokta A O L nokta meb nokta gov nokta tr. Arkadaşlar arada dikkat ederseniz fazladan bir A O L var. Bu adres çubuğunda şu an olmaması gereken fazlalık bir A O L var ve bu otomatik olarak Enter'a bastığınızda size yine açılmayan eski sayfaya, eski öğrenci giriş adresine yönlendirecek. İşte bu nedenle arkadaşlar bakın buradaki adres çubuğundaki o otomatik olarak çıkan adrese dikkat edin. Orada dediğim gibi fazladan bir A O L var. Şu an lacivert harfli yazıların arasında kırmızı ile arkadaşlar gösterdim ve üstünü çizdim. Ee, işte bu kırmızı ile üstünü çizdiğimiz o harfler, A O L harflerinin aradan silinmesi gerekiyor. Bunu sildikten sonra geriye A O L web nokta meb nokta gov nokta tr adresi, yani doğru adres kalacak ve siz de sisteme giriş yapabileceksiniz. Maalesef ki hem Google'da arama yaptığınızda hem kendi tarayıcınızdan otomatik olarak çıkan adrese Enter deyip geçtiğinizde Bu tarz bir sorunla karşılaşmanız şu anda kaçınılmaz. Uyanık olup U R L'yi doğru şekilde, linki doğru şekilde yazmanız gerekiyor. Yine E-Devlet'ten yapılan yönlendirmelerle ilgili inşallah yakın zamanda bir düzenleme yapılır. Ki bu Açık Öğretim Lisesi Müdürlüğü'nü aşan ama onun bildirip çözmesi gereken bir sorun tabii ki. Ee, oradan E-Devlet'ten yapılan yönlendirmelerin eski adrese değil de yeni doğru adrese yapılmasının sağlanması gerekiyor. Bu yazılımsal düzenlemeyi, e, yaptıklarında zaten sorun ortadan kalkar. E, şu anda yapılabilecek en doğru şey dediğim gibi kendiniz adres çubuğunuza doğru şekilde adresi girip kendi öğrenci numaranız ya da T C kimlik numaranız ile ve öğrenci şifrenizle girişi yapmak. Şifre ile ilgili sorun olan arkadaşlarımız var. Sürekli E-Devlet'i kullanan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımızın yeniden şifre almak için dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi yani Milli Eğitim Bakanlığı iletişim hattını aramaları gerekiyor arkadaşlar. Tabii halk eğitime gitmek de bir çözüm olabilir ama bunun yerine oturduğunuz yerden bir telefon açmak daha pratik bir çözüm olacaktır. Evet, umarım gündemdeki sıkça sorulan sorulara verdiğimiz cevaplar yeterli olur. Ee, sorularınız yine de olursa arkadaşlar yorum kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.